Üçüncü Osman on üç Aralık bin yedi yüz elli dörtte tahta geçti. Her padişahın tahta geçişinde alınan cülus vergisini kaldırdı. Bunu yapmasındaki amacı çevresindekileri etki altına almaktı. Ayrıca hazine oldukça doluydu. Bir rivayete göre üçüncü Osman kılıç kuşandığı gün İstanbul'da büyük bir yangın çıkmış. Halk onun uğurlu gelmediğine kanaat getirmiş. Bu bakış açısını yıkmak için bol bol bahşiş dağıtmış. Sultan Osman'ın saltanatı kısa ve fazla olayı olmayan bir dönemdir. Nur Osmaniye Camii tamamlanıp ibadete açılmıştır. Üçüncü Osman otuz Ekim bin yedi yüz elli yedi tarihinde şirpençe hastalığından vefat etti. Mezarı Yeni Cami'de kardeşi birinci Mahmud'un yanındadır.